Arkadaşlar merhabalar. Fatma'nın El Emekleri sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle düzenleyici sepet öreceğiz. Yuvarlak model düzenleyici sepetimiz bakın. Bir adet kendim ördüm. İkili model siparişim vardı. Diğer adetini sizlerle beraber örmek istiyorum. Büyük ve küçük bir model bakın. Küçük adetini kendim ördüm. Şöyle yakından göstereyim. Başak model bir sepet bakın bu. Çok da güzel duruyor. İstediğiniz boyutlarda yapabileceğiniz mükemmel bir düzenleyici sepet. İçerisine her türlü eşyanızı koyabileceğiniz, banyoda, yatak odasında, çocuk odasında her türlü kullanabileceğiniz bir sepettir. Ee, ahşap tabanla ördüm ben. Bunu tabii kendiniz de örebilirsiniz tabanı. Ben orijinal örme tabanı sizi daha sonraki videolarımda paylaşacağım. Şimdilik hazır ahşap tabanlarla size göstereceğim. Daha güzel, düzgün durması için ahşap taban kullanacağım arkadaşlar. Ee, bu şekilde kumaş iplikler kullanılıyor. Ben iki renk kullandım. İsterseniz siz üç dört renk, daha farklı renklerde kullanabilirsiniz. iki adet kumaş ipliğimiz var bakın. bir adet altı numara tığımız var. bir adet ahşap tabanımız var bakın. Dediğim gibi boyutlarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar ahşap tabanımın parlak kısmı dış kısma gelecek şekilde şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Elime doladığım kumaş ipliğimi şu şekilde delikten geçirip ilmeğimi çıkarıyorum. Şu an başlamış oldum örgüme. Arka kısımda kalanı şu şekilde tutuyorum. Kaybedeceğim bunu görüntünün daha güzel olması için. Şu şekilde iç kısımda yürütüyorum arkadaşlar bu ipimi de. Örgüm bu şekilde. Delikten tığımı geçiriyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkarıyorum arkadaşlar. E, tabanımda e, bu şekilde örerken e, daralma veya genişleme olmaması için kenarlardan e, ben dört tek bir çift yapacağım. Bakın bir, iki, üç, bir tane daha yapıyorum. dört tek, bir sonraki deliğime çift batacağım arkadaşlar. Ee, bunun dediğim gibi yukarıya doğru sepetimi örerken eğer bu arttırma az gelirse içeri doğru bir daralma olur. Eğer arttırmamız fazla gelirse dışarıya doğru bir açılma olur. Bunu siz deneyerek öğrenebilirsiniz. Ee, tekrar tekrar başa dönebilirsiniz deneyerek yani. Benim bu şekilde dört tek bir çiftte yeterli oluyor. Yine sizlerle örerek göreceğiz arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört tek bir çift. Yine aynı şekilde dört tek, beşinciyi çift örüyorum. Hem ahşap taban hem kalın ip hem de kamerayı alırken birazcık zorluk çekiyorum açıkçası. Yoksa normalde örüm şekli çok kolay. Örmesi, hazırlaması çok basit olan bir sepettir. Deneyenler yorum yazarsa çok sevinirim. Ee, eksiğim olabilir, kusurum olabilir ya da e, beğendiğiniz yerler olursa sizlerden duymak isterim. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabımda İlmek Mucizesi adı altında bir hesabım var. Orada yemek ürünleri var, tatlılar, pastalar, aksesuar, oyuncaklar, bu şekilde düzenleme sepetleri. Yani her türlü emeğim orada mevcut arkadaşlar. Orada yapıp görselini orada paylaşıp sipariş alıyorum. Hatta şu an yaptığım bu sepette bir sipariş. Bir adet küçüğünü ördüm bakın. Yine görüyorsunuz uzakta. Ee, büyüğünü de beraber yapmak için videoya alıyorum. Tabi orada Instagram hesabımdaki bütün ürünlerimi bu şekilde videoya çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalımı yeni açtım. Abone olursanız, beğenirseniz, e, sipariş vermek isterseniz Instagram hesabımdan da beni takip edip oradan sipariş verebilirsiniz. Sorularınız olursa hem oradan hem de YouTube kanalımdaki yorumlar kısmından alabilirim sorularınızı. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Size elimden geldiğince güzel bir şekilde öğretmek istiyorum arkadaşlar. Tabi bu arada arttırmalarım bakın geride kaldı. <laughs> Hemen sökelim. bir, iki, üç, dört. Tek bir çift olacak. Şu kısma. Dediğim gibi direkt aslında örgüye odaklanırsanız çok rahat yapacağınız bir modeldir. Tabii ben burada hem çekim yapıyorum, hem örgü örüyorum, hem konuşarak size anlatmaya çalışıyorum ya. O yüzden kusura bakmayın, bu şekilde bir <laughs> atladım herhalde. Ama hemen hatamı fark edip geriye döndüm. dört tek bir çift. dört tek bir çift olarak tabanımızı tamamen örüyoruz arkadaşlar. Bakın dört tek yaptım. Bir çift. Birçok renkte siparişim oldu. Çok güzel oldu sepetlerim. Sadece yuvarlak değil, kare, dikdörtgen. Ee, yani oval yapmadım hiç ama ovalde yaparım tabii ki de. İsteyen olursa, tarif isteyen olursa yaparım. Görselini paylaşırım arkadaşlar.
Evet, üç, dört, dört tek. Evet, bazen bu şekilde delikten e, kalın ipi almak zor olabiliyor. Sabır işi gerçekten de. Hı, bakın. Şöyle buraya kadar ördüğümü göstereyim size. dört tek bir çift olarak bu şekilde tabanımızı tamamen kaplayacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tabanımızın çevresini tamamen size gösterdiğim gibi ördüm. Bu şekilde bakın, son deliği de bu şekilde ördüm. Şimdi üste doğru çıkmayı göstereceğim size. Sepetimizin kenarlarını öreceğiz yani. Bakın en baştaki ilmeğimizin şu orta kısmına şu şekilde tığımızı batıyoruz. Oradan şu ilmeğimizi çekiyoruz bakın. Şu şekilde çektik. Çeviriyoruz tabanımızı. Bakın tabanımızın parlak kısmına geldik. Aynı ilmeğin geçiriyoruz tığımızı. Şu şekilde bir kez ilmek alabiliriz. Şimdi bakın şu orta kısımlarda ipimizi yürüteceğiz. Şu şekilde örme şekli bakın. Sepetimizin kenarlarının yukarı doğru çıkması için bu şekilde yan yan tamamen ipimizi tekrardan ilmek almadan ipimizi yürütüyoruz bakın. Çok basit. Şu şekilde alıyoruz. Direkt ilmeğimizi çıkarıyoruz. Alıp şu şekilde bakın direkt çıkarıyoruz. Sepetimizi artık yukarıya doğru kenarlarını örmeye başlayacağız. O yüzden e, bu şekilde örmemiz gerekiyor en alt kısmını. Bu şekilde tamamen kenarlarını ipimizi bu şekilde yürütüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın ipimi son kısma kadar komple yürüttüm. Son deliğime geldim. Yine son deliği de bu şekilde aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ipimizi koparacağız.
İpimizi kopardık. Bakın şu en baştaki ilmeğin şu kısmından, bakın tekrar göstereyim. Şurada benim örgüm bitti. En baştaki ilmeğim şu kısmından şu şekilde boşta olan ipimi çıkarıyorum. Şimdi burada bunu içeride yürüterek örgüme başlayacağım bakın. Taban kısmındaki ip yürütmelerim bu şekilde oldu. Şimdi sepetimizi üst kısma doğru öreceğiz. İpimin bittiği noktanın bir öncesinden başlayacağım arkadaşlar ben. Şöyle tutuyorum. Bakın. Yürüttüğüm ilmeklerimin arasından geçip şu şekilde alıp şu şekilde bir ilmek çıkardım. Şimdi şu ipliğimi de şu arka kısmı alıyorum. Buradan yürüteceğim arkadaşlar. Bakın şuradan göstereyim. Şimdi şu tığımızı şu noktadan geçiriyoruz. Ben geçireyim size bu şekilde göstereyim. Alttan geçiriyoruz. Şu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şu aralıklardan geçireceğiz. Şimdi videoda tam net anlaşılması için şuradan gösteriyorum. Bakın e, ip yürütmelerimi, ilmeklerimi şöyle gösteriyorum. Tığlarımı hep şuradan, aradan alacağım. Şu aradan bakın. Şu aralardan bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Evet, taban kısmımızın duvarlarını bu şekilde örüyoruz. Sepetimiz yavaş yavaş oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Göstermiş olduğum o üste doğru çıkan ilmeklerden, aralardan batıyoruz. İlmeğimizi alıp çıkarıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın. Duvar kısmımız oluşmaya başladı.
Dediğim gibi kalın bir ip. Sonuçta kumaş ip. O yüzden, e, örmek ince ipler gibi çok pratik olmuyor bu şekilde. Ama çok kolay bir, e, örgüdür bu. Başak modeli. Hem yuvarlak örgüler de daha hani karelere, dikdörtgenlere göre daha rahat örülen bir modeldir. Umarım, e, güzel anlatıyorumdur. Umarım açıklayıcı anlatıyorumdur. Sizleri aydınlatıyorumdur arkadaşlar. Anlamadığınız bir nokta olursa dediğim gibi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Tekrardan video çekip sizlerle paylaşırım ya da yorumlarda sizlere açıklarım arkadaşlar. Sepetimizin duvarlarını şu şekilde örüyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Tabanımız ve şimdi üste doğru ördüğümüz duvar. Arkadaşlar bakın, e, sepetimizin tabanını tamamen bu şekilde ördük. Yukarıya doğru kenarlarını örmeye başladık. Bakın ilk sıramız bitti. Benimki gayet düz duruyor. Yani arttırmalarımı doğru yapmışım demektir. Eğer ki bu bu şekilde büzülme olsaydı daha fazla arttırmamız gerekiyordu. Ya da çok fazla bir yayılma olsaydı arttırmalarımızı biraz daha az yapmamız gerekiyordu. Bakın benim duvar gayet düz bir şekilde çıkıyor. Yani arttırmalarım doğru. E, dört tek bir çift olarak devam etmem gerekiyormuş. Şimdi sıramızın sonunda, bakın sıramızın sonuna geldik. Buradan